Hastanelere mülakatsız 35 bin personel ve işçi alımı yapılacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün katıldığı bir programda yaptığı açıklamada hastanelere önümüzdeki ay yani Şubat ayında yayınlanacak personel alım ilanı ile toplamda 35 bin personel alımı yapılacağını duyurdu. Söz konusu personel alımının sadece bir kadrosu açıklandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan 15 bin hemşire alınacağını söyledi. 15 bin hemşireye düştüğümüzde zaten geriye 20 bin civarında bir rakam kalıyor. Bunun da 10 bin personelin sağlık teknikeri, sağlık teknisyeni, diyetisyen ve tıbbi sekreter gibi kadrolara yapılması bekleniyor. Kalan 10 bin kadronun ise sürekli işçi kadrolarına yani güvenlik görevlisi, temizlik görevlisi, klinik destek elemanı, hasta yönlendirme personeli gibi kadrolara yapılması bekleniyor. Şubat ayında ilan gelecek arkadaşlar. İlandan bildirimle haberdar olmak için finans7.com mobil uygulamasını ücretsiz indirin. İşçi ve personel alımı ilanı geldiğinde takipçilerimize bildirimle haber vereceğiz. Arkadaşlarınızı etiketleyerek haberdar olmalarını sağlayabilirsiniz.